Ozi'den herkese merhaba arkadaşlar. FC24 Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Bugünkü maçımız Konyaspor'la deplasmanda oynuyoruz. Güzel bir maç olması dileğiyle başlayalım. Al artık o topu. Allah Allah. Yani bir topu alamadınız ya. Yine erken bir gol yedik her zamanki gibi. Ama sıkıntı yok. Kim attı? Prip. Prip diye bir oyuncu Konyaspor öne geçirdi. Hadi bakalım. Yedik mi? Yedik. Yedik, bakalım nasıl geri döneceğiz. Laurent attı golü. Bir türlü alamadık topu orada. Yani çok garip. İşte bu. Beto. Hemen geri dönüyoruz çocuklar diyor. Geç abi geç. Ara pası güzeldi. Offside'den kurtarmış kendini Beto. Topu görür görmez vurdu ve durumu 2-1'e getirdi. Hadi. Çok güzel pas. Ulan ulan ulan. İşte bu be. Zor bir gol oldu ama Gedson Fernandes takipçiliğini konuşturdu. Hemen durumu 2-2'ye getirdik. Cevabı vermekte gecikmiyor Beşiktaş. İşte Gedson Fernandes harika. Bir de gol yemesek. Gol yemeyi azaltsak beyler. Gol yeme işini azaltsak mı? Acaba çok dar mı oynatıyorum defansif olarak ya? İyi savundum. Güzel. Rebic. Güzel sürdün. İşte bu. Rebic harika sürdü. Beto takipçiliğini konuşturdu. Harika bir gol sevinci yapıyor şu an. Görüyorsunuz.
Güzel vurmuş, güzel vurmuş. İyi, çabuk geri döndük ilk yarıda. Hemen karşılık verdik. Güzel oldu bu. Fenerbahçe'de geçen hafta puan kaybı yaşamıştı. Şimdi sakin arkadaşlar. Hop. Hop hop. Vur anasını satayım. Korner. Güzel. Tehlikeli bir ekip olduğumuzu bilsin Konyaspor. İşte bu. Goller ard arda geliyor. Kornerden atılan topta Onana'nın kafasında dönen topu Talisca tamamladı. 4-2 oldu skor. Arkadaşlar bu yüzden manuel ayarlarda oynuyorum. Yani ilk yarıda ben 4 atabiliyorsam otomatik ayarlarda zaten yani 7, 8, 9 atarım yani. Yani yine yerim ama attığım için kazanırım. Her maçı kazanayım. Her sene şampiyon olalım. O zaman bir zevki kalmıyor yani oyunun. Sizlere de keyif açısından daha keyifli bir serüven yaşatmış oluyorum diye düşünüyorum. Bu arada Konya yine değişik hareketler yaparak geliyor. Tedirgin oldum. Lan kale! Aman diyeyim ha. Hah. Offside yok. Ne yaptın lan? Harika, harika paslaşmalar. Talisca da ikinci golünü atıyor. Konya'nın stadını hiçbir zaman yenilemiyor. Konya'nın stadı böyle değil ki. Yani görünüm olarak tam Konya'nın stadı yok oyunda, onu biliyorum da. Ne alaka camlar mamlar. Loca mı yapmışlar oraya, onu anlamadım. Güzel pas. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Harika, harika, harika. Hat-trick çoktan geldi. Beto 6-2 yaptı durumu. Yani ilk yarı şok yedik 2-0'la ama geri dönüşümüz muhteşem oldu. Videoyu çektiğim günün akşamında da Türkiye Hollanda çeyrek final maçı var. Buradan da milli takımımıza başarılar diliyorum. Umarım kazanırız. Nasıl saçma bir gol ya.
Anasını satayım. Her vurduğun gol olsun. Gol beklentisi 0.23 ama yiyoruz golü. Sıkıntı yok. Harika ara pası. Ne yaptın lan? Chip shot yaptım yanlışlıkla. Olsun. Benim salaklığım. Benim salaklığım. Ah. Vargas koş. Vargas. Güzel. Güzel de nereye verdin babacım ya? Eyvah. Bitir maçı artık. Evet. 3 puanı aldık. 6-4'lük skorla. 4.5 üst oynayanlar iddiada kazandı şu an. Evet, ben maç röportajı yapayım. Sonraki maça geçelim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Feyenoord maçıyla tekrar birlikteyiz. Kadromuz bu şekilde. Maç yap diyelim ve önemli maça çıkalım. Karlı bir kış akşamından herkese merhaba. Umarım istediğimiz sonucu alırız ve gideriz buradan. Ah, tutamadık. Ah, son anda gördüm. Araya kaçan adamı son anda gördüm ama tutamadım. Ivanušec atıyor golü. 1-0 gerideyiz maalesef. Şurada Calo'yla gördüm ama geç kaldım. Şurada gördüm ama geç kaldım. Gol yemiş bulunduk.
Detlef voor Feyenoord.
Gedson. Aradan iyi düşündün ama geçmiyor. Bu paslar geçmiyor. Bu zorluk seviyesinde geçmiyor. Alan savunması.
Ben de. Çok güzel. Yerinde müdahale. Sakin. Çok güzel. Korona koş oğlum. Harika aldın önüne. Hadi be. Diagonal çok güzel vurmuştum. Ben de olmasın. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pardon, kapı çalmıştı. Kaldığımız yerden devam edelim. Anana. Köpek gibi oynuyorlar ya. Köpek gibi, yemin ederim ya. Taktiksel değişikliğe gidiyorum. Rebic orada çok yavaş kalıyor ama yani. Dizilişler 4-3-3. Ah. Şöyle yapıp köpek gibi basma ihtimalimiz var. Analoğun bozulmuş olduğunu buradan görebiliyorsunuz bu arada. Fatavi'yi alsak daha erken, dur bakalım. Talisca sen niye beğenmedin yerini ya? Vargas orada, okey. Hayır babacım ya, bir dur. Takım yönetimi. Taktik ne? Gegenpress. Top kaybından sonra press. Okey. Niye bana gelmiyor top? Niye? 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 Beraberlik bile önemli şu an. Vur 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 vurdurma. Niye kel kafalıyı, kocaman uzun boylu adamı en kısa oyuncum tutuyor anlamıyorum ki ya. Of ya. Kırmızı göster anasını satayım. Bir dörtte bunlardan yedik. Buralara sin ya. Gerçekten yani şu gol pozisyonlarına bir bakalım. Kaçan gol Talisca. Şurada vurmak zorundaydım. Aslında iyi yere gitmiş ama yine Talisca'dan kaçan gol. Yine sağdan çıkmış. Başka da zaten gol pozisyonumuz yok. Bir puan durumuna bakalım. Basel 2-0 yenmiş.
Dur lan dur. Puan durumuna bakacağız. Süper Lig değil, konferans değil. O üçüncülüğe düşmüşüz. Son maçımız Basel'de galiba. Eğer Midtjylland Feyenoord'a yenilirse ki çok zor. Biz üçüncülüğe düşüyoruz. Daha doğrusu Midtjylland Feyenoord'u yenerse biz de Basel'i yenersek 9 puanla öne geçiyoruz. İkinci sıraya çıkıyoruz ama eğer Feyenoord yenerse ne oluyor? Pardon ya, Feyenoord yenerse biz de Basel'i yenersek ikinci çıkıyoruz. Midtjylland yenerse üçüncü çıkıyoruz. En kötü Basel'i yenip. O da konferans ligine kalıyoruz. Yani beklediğim gibi olmadı ama elimden geleni yaptım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ligde de puan durumu bu şekilde. Bir puan farklı Fenerbahçe'nin gerisindeyiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.